Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bize katılmak isteyen arkadaşlarımız var. Sema arkadaşımız ve Aynur arkadaşımız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Ayla merhaba de. Hadi bir bay bay yapın arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ayla evcilik oyunu oynayacağız. Yani bizim kızlar evcilik oynarken siz de bizi izlemeye devam edin. Hadi çocuklar evcilik oynayın. Bebekleriniz nerede?
Burada.
Hadi oynatın onları.
Gel.
Hadi Ayla sen de gel anneciğim.
Hadi gel bebeğim.
Birleşme koyalım.
Seni böyle havuzda alalım.
Tamam, o da bebeğini oynatsın. Siz de kendi bebeğinizi oynatın. Çocuklarınızı nereye getirdiniz arkadaşlar?
Denize getirdik.
Getirdik.
Hadi o zaman bebeklerinizi oynatsanıza.
Oynatıyoruz.
Çok mutlular bebekleriniz bence.
Evet. Ayranki kayboldu. İşte burada. Çocuğum
Ayla hani senin bebeğin anneciğim, bir göster bakayım bebeğini bize.
İşte buradayız.
Hadi al bak.
İşte buradayız.
Aa.
Üstü iyi giymemiş.
Hadi giydir bakalım annesi üstünü. Hadi al anne.
Anne.
Havuz keyfi bitti mi?
Hayır. Bitti.
Tamam. Hadi şimdi ne yapmak istiyorsunuz bebeklerinizle, onu yapın.
Ben kaplumbağayı bindireceğim bebeğimi. Ben de şeyi bindireceğim. Kıtı kıta. Hop, hadi gel gidelim. Benimki de mutlu.
Evet. Seninki de mutlu. Çok güzel eğleniyorlar. Ayla sen ne yapacaksın? Bebeğini bebek arabasıyla gezdirebilirsin anneciğim. Hadi sen de arabaya bindir.
Ben de şöyle tutayım bunu.
Evet anneciğim.
Hop, uçuyoruz.
Hadi sen de bebek arabanı bindir. Hadi anneciğim. Ayla da bebeğini arabayla gezdiriyor. Aa, Ayla tekrar havuza kattı arkadaşlar. Bebeği havuzda yüzmek istiyormuş demek ki. Sıkılmış. Ha, senin bebeğin yüzüyor mu anneciğim? Hadi bebeğini yüzdür. Hadi sen nereye bindireceksin? Hadi ata bindir bebeğini. Sıra Ayla ata bindiriyor. Peki siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ben bunu bindirdim. Ben de havuza koydum.
Evet. Aa, senin ütün de mi var bugün? Bugün bebeğin ütüsünü mü yapıyorsun Sema?
Evet.
Evet, bir, bir sürü ütülerim var sanırım.
Hı hı.
Hadi ütüle bakalım da görelim. Aa, Ayla da burada bebeğini ata bindirmiş arkadaşlar. Hadi sür bakalım Ayla.
Ayla'nın bebeği. Aa, kum oldu. Hadi al öp de bari acımasın. Hadi bakalım. Hadi bebeğini bindir bakalım. Evet, Ayla bebeğini ata bindirmiş arkadaşlar.
Ne?
Düştü tekrar. Sema ütü yapmaya devam ediyor. Peki sen ne yapıyorsun Aynur?
Ben bebek arabasına bindiriyorum.
Hadi bakalım sen de bebeğini biraz sürsene. Biraz gezdir sen de bebeğini. Evet. Aynur da bebeğini gezdiriyor. Hadi getir bakalım. Bakalım bebeğinin. Ay çok mutluymuş ya senin bebeğin.
Şimdi mutluyum.
Örümceği bindirdi. Aynur da ütüsünü yapıyor. Sema da bebeğini örümcekte gezdirecek. Hadi gezsin bakalım. Evet, bebeği çünkü durmuyor, çok ağlıyor.
Bebek düştü şu an.
Hadi ütü bakalım yapıyor Aynur da. Çünkü ütüleri bugün çok olduğu için iki kardeş bugün hem ütüyü yapıyorlar hem bebeklerine bakıyorlar. Ay bence sen ütüyü bırak Aynur, senin bebeğin de ağlıyor. Bence bebeğine bak.
Benimki de yanımda dursun.
Ayla sen ne yapıyorsun anneciğim? Ayla. Ayla da arkadaşlarına bakıyor. Hadi bir pışpışlayın bence siz. Bir bebeğinizi kucağınıza alın da bir pışpışlayın yatsın. Bebekleri uyuyor. Susmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok yoruldular, öyle değil mi?
Evet.
Ayla sen de pışpış yap bak. Hadi bir oturun da şurada bir pışpışlayın. Hadi sen de otur. Ayla bebeğine şarkı söylüyor, uyutması gerekiyor. Hadi Ayla bebeğine şarkı söyle anneciğim. Evet annem, devam et. Ne oldu anneciğim?
Onunki uyumuyor sanırım.
Onunki uyumuyor mu? Onun bebeği biraz yaramaz sanki. Sizinkiler uyuduysa onları yatağına katalım mı? Şimdi onu yatağına katalım. Hadi herkes katsın.
Pijaması gitmiş onun.
Anne al.
Bebeğimizi yatırdık yastığa.
Al. Al ört bebeğin üstünü.
Bakın arkadaşlar artık uyudular. Sessiz olmamız lazım. Ayla da üstünü örtsün. Ayla üstünü ört anneciğim.
Şimdi temizlik yapmamız gerek.
Aferin kızıma.
Biz temizlik yapmak gerek.
Ayla. Hadi siz de o zaman buraları toparlamaya başlayın. Çünkü bebekleriniz uyumuşken hemen işlerinizi yapmanız lazım. Ayla da pışpışlıyor. Ayla pışpışla anneciğim. E yap bakayım onlara.
Çekebiliyor musun?
Uyudular mı Ayla? Bir bak da gözlerini kapatmışlar mı? Bir aç bakalım. Aa arkadaşlar bebeğimiz uyudu. Biz şimdi bu bebeklerin üstünü örtelim. Ondan sonracığıma sessizce gidelim. Herkese bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, videoların tamamını izlemeyi unutmayın. Sema'ya çok teşekkür ediyorum ve Aynur'a da çok teşekkür ediyorum. Bizim videomuza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bay bay yapabilirsiniz.
Bye bye.
Bay bay.